Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle bahçeme de hoş geldin demek isterdim ama bugün görüyorsunuz mesut'un balkonuna geldim. Bugün onunla şöyle güzel bir buluşma yaptık. Seracıları falan gezdik. Bu arada sağ olsun evine davet etti. Şöyle güzel çiçekleri de benim sayfamda da paylaşmak istedim. Bakın çok güzel sukulentleri var. Birçoğunuz biliyordur ama bilmeyenler olursa açıklama kısmında bu güzel balkonun linkini falan bırakacağım size. Oradan takip edersiniz. Çok güzel sukulentleri var. Artık yavaş yavaş da böyle kaktüse dönmeye başladı. Bugün de gittik seraları gezerken şöyle kendine bayağı büyüklerden kaktüsler falan seçti. Bakın şöyle pembe uçlu. Şimdi Mesut da yanımda. Onunla birlikte balkonunu gezelim bakalım.
Kaktüsleri seçmedim yalnız. Kaktüsler zaten vardı.
Ve <laughs> tabii tabii hep oradalardı.
Hep oradalardı onlar. Hep oradalardı.
Annesi çaktırmasın diye hep buradalardı.
<laughs> Tabii önceden beri oradalar.
Yani şimdi Mesut bayağı kaktüs çeşidi yapmışsın. Şunlar hep aynı tür değil mi?
Aynı tür ama hepsi farklı tür renk açıyordu aldığımda.
He, renk olarak farklı açıyor.
Tabii renk değiştiriyormuş, her yıl farklı açıyormuş.
He. Ya Mesut şundan ben çok aradım. Şundan bulamadım ya. Bu benim çok hoşuma gidiyor.
Onu da kaktüs delisinden bulmuştum böyle. Ondan almıştım.
Oo, ben de bir bakarım.
O vermişti yani.
Valla bu şey yazın tamamen burada mı kalacak şeyler, kaktüsler falan?
Herkes işte ben bu kaktüse bu sene başladığım için tam ön tarafa koymayı düşünüyorum.
Şimdi güneş, yani sözünü kestim. Güneş de bayağı vuruyor. Kamerada güzel çıkıyordur inşallah. Tam bizi göremiyoruz. Anlat.
Yani kaktüslerin burada daha iyi güneş aldığını bildiğim için, çünkü sukulentleri burada saksılar ısınıyor ve yaprak yanmaları oluyor. Onun sebebi de camlar filtreli değil yani. O yüzden sukulentleri pek burada tercih etmiyorum. O yüzden kaktüs düşündüm buraya. Buraya alıştıracağım bunları bakalım. Sukulentler ön tarafta kalacak.
Şurada bir tane ejder yumurtası mıydı bu?
Evet.
Ondan görüyorum.
Aynen. 3 tanesini yan yana dikmiştim.
Bunlar köklü mü yoksa sen direkt böyle şey mi yaptın?
Geldiklerinde köklülerdi. Ben yine de diktim ama ufak tefek kökleri var.
Bu şekilde diktin. Bunlar büyük ihtimal zaten bir dahaki yaz böyle yanlarından yavru vermeye başlar.
Tabii tabii.
Şu anda artık yavaştan kaktüsler uykuya geçmeye başladı. Bir tür de aşılı var burada. Bu senin bana dediğin galiba.
Aynen, özel olan türlerden.
Çok güzel bak. Şöyle direkt tepeden baktım mı harika bir renk ya.
Ve tepeden ben de beğendiğim için zaten onu şey yaptım.
Aynen.
Onu da Hülya Hanım'dan aldım. Kaktüs on var ya.
Hmm.
Orada canlı yayından almıştım.
Buradaki şeyler.
Ondan Nilüfer abladan gelen opantiyo var orada. Şu yandaki tekli olanlar.
Nilüfer Hanım'ın da çok güzel şeyler var.
Ondan şey yaptım.
Geçenki gezdiği yerden aldığı kaktüsler de benim çok hoşuma gitti ya.
Şimdi kendisi duymasın, ben daha o videoyu izlemedim.
<laughs> Çok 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 güzel.
<laughs> Bugün izleyeceğim inşallah. Ona göre yorum yapacağım.
Ben sabah kahvaltısı yaparken izlemiştim. Ya çok güzel kaktüs almış. 3 tane miydi neydi?
Evet.
Bir tanesi böyle sütun kaktüs yeşil.
Mesela lafını kestim. Şu beyaz saksıdaki ester.
Bu mu?
Bunu ben 800 liraya almıştım. <laughs> Düşün.
Ne diyorsun ya?
Onu yapraklarından sana koydum bu arada.
Annen inşallah izlemez bu videoyu.
Onu izlemiyor ama sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs> Kendi kanalım gizli onlardan.
İyi iyi.
<laughs>
Burada işte gün batımı güneşi alıyor. Bir de doğarken falan mı alıyor?
Evet.
Bu yan taraftan mı görünüyor?
Öğle güneşi başlıyor buradan itibaren yansımaya.
Ha.
Yani burası batı cephesi.
Ama yani formları falan çok güzel. Üstlerindeki mavi de ilaç şey böcek ilacı, bit ilacı.
Yani ilaç attı. Koruma amaçlı işte.
Yani koruma amaçlı.
Ya içim rahatlasın diye biraz.
Zaten yağmur yağdığında sulandı onlar yavaştan gidiyor.
Yok tabii.
Şunun da rengi güzelmiş.
O Siyon işte bende mesela herkes de böyle daha sıkı sıkı oluyor ama bendekiler biraz daha geniş oluyor nedense.
Ha.
Başkasına verince mesela şey yapıyor.
<laughs> Başkasında daha güzel.
<laughs> Onunki istediğim gibi oluyor.
<laughs> Ya genelde öyle oluyor işte.
Bendeki olmuyor ama olsun. Onlar daha güzel. Evet. Bu türler mesela bu Çin türleri işte Kore türleri diye geçiyor. Onu damladan almıştım çok geçen sene. Yerli türlerden ama yine
Yok şeyi çok güzel de mesela hani şunu şuradan kelle alma bir senin videon vardı ya kelle alma videosu.
işte
Onu böyle bir YouTube'da paylaşsan güzel olur.
ya işte dediğim gibi eskisi gibi yeni yeni başlasam alan bol olsa keseceğim de şu an sıkıştığı için yani çok fazla şey yapmak istemiyorum.
Yani evet o da yani alan sıkıntısı işte bu bizim çiçek severlerin benim bahçe bile kocaman olmasına rağmen videolarda görüyorsunuz artık daha sığamıyorum şeye bahçeye. Ya bunun ismi ne sen bunun ismini biliyor musun?
O da Auricula mıydı öyle bir şeydi galiba.
Çok güzelmiş ya.
Variegat olanı. Onun bir de şeyi var. Uzun yapraklısı var şu yan taraf. Bunlar biraz duşta kalıyor.
Yani oraya geldi mi
O yüzden tripodu biraz çevirsem daha iyi olur.
çekeriz ya.
Ben de öyle çekiyorum zaten.
Valla güneşten de pek göremiyorum da.
Hı hı. Artık yansıdığı kadar yap.
Ha.
Zamanlamamız böyle oldu maalesef.
Olsun bir dahaki geldiğimizde şöyle rahat rahat çekeriz.
Evet. Mesela şunlar özel türler diye geliyor. Mesela bu pembe tonları.
Baş taraflarına bakın.
Ya aslında bunu karşı taraftan komşunun gözünden bakmak lazım.
Şimdi benim evde olsa, şimdi senin yerin yok doğru. Hemen şu alt yapraktakilerin hepsini toplar, balık kasasına dizerim. Oradan <laughs> çoğaltırım hepsini.
Zaten bunun alt yapraklarını sana ben koparttım.
Baksana çıkmış zaten alttan aynen.
Şu yavru oradan meydana geldi.
Çıkmış oradan alttan.
Gözükmüyordu. Dedim hem rahatlasın.
O da şeyde aynen güneşte güneş aldım o toparlarken.
Hı hı. İşte yaprak vardı sana yoldum o yapraklarını. Kaktüs takılmasın üstüne.
Vallahi orada düşürürüz daha geç. Serada bir tane düşürdük. Sırtımıza takıldı kaktüs. Bak bu da güzel türmüş.
Evet. Hangisi bu?
Şu yeşilimsi yani.
Aynen bu da özel türlerden. Bu iki tane almışım ben bunu birleştirdim. Hatta bundan bir tane yavru kestim sana.
İşte benim bahçede bak böyle kalmıyor. Hani sen diyorsun ya başkasında şey oluyor.
Hı hı.
Benim bahçede böyle kalmıyor. Ben hemen yanından alıyorum koparıyorum. Aslında öyle kalsa daha güzel olur.
İşte daha güzel oluyor top.
Yani daha dolgun oluyor. Hemen alıyorum başka saksı çekiyorum orada daha baş tarafı büyüsün diye.
Aynen. Yani ben tek seviyorum zaten. Çok dağınık sevmiyorum biliyorsun.
Hmm.
Hani hem düzenli duruyor.
Allah eline sağlık. Çok güzel olmuş. Çok da fazla sukulenti bırakma. Öyle çok fazla da kaktüs alma.
Yok yok sukulentlerden vazgeçmiyorum. Yok
Ama şunlar dev gibi yani. Ben kendime de aldım bunlardan.
yani o çok da uygun fiyata aldık yani.
Benim bahçede de evet fiyatı da biraz uygun.
<laughs> Şurada inermisim var.
Şimdi
Dikenleri batmıyor ne güzel.
yani en sevdiğimiz kaktüs türleri.
<laughs> En sevdiğim tür. <laughs> Dikeni batmıyor.
Dikeni batmayan. Bir tane de ben almıştım bundan.
Şu var tehlikeli. Ha, iki tane aldık sana bundan almıştım.
Yani iki tane de onu bir araya ekerim ben.
İki tane.
Şimdi diğer tarafa geçelim.
Aynen. Hatta şurayı da göster.
Ha bir de şuna bakalım.
Burada aynı.
Bak şu senin ilk videolarda falan çok güzeldi.
Ben bunun kellesini almıştım. Kelleyi tabii büyüttükten sonra kaybettim.
Ha,
Ama yine yavruladı, sürekli yavru var aralarında. Şuradakini kestim zaten biliyorsun. Şöyle kapatıyordu.
evet.
Şuraya araya da bir şeyler iliştirmişsin.
Şöyle çilli bir türüm var. Çok seviyorum bu türü. Bak şöyle çil çil.
Oo.
İstersen bunu verebilirim sana.
Benekli menekli. Yok sağ ol. Ben Mesut'tan sağ olsun bayağı şey aldım. Bana ayarlamış.
Şöyle açayım istersen bak sen.
Bir çanta dolusu. Hı?
Hep buradalarmış gibi olan türler var.
He.
<laughs> Bunlar saklılar.
Şunlardan bende vardı aslında. Keşke isteseydin getirirdim. Gerçi müşterinin bir tanesi hepsini aldı benden de.
Ve onlar zaten yani çoğu hediye olarak geliyor zaten bu.
Yalova'dan getirdiğimde çok güzel türler gelmişti yani.
Yani mesela şu var, şu tür çok hoşuma gidiyor. Mesela şöyle çıkıyor bilmiyorum da ekranda.
Hmm.
Şu şekilde. Bunlar çorba kasesi.
Bak şimdi sen eline böyle şey alınca ne geldi aklıma? Bende bir sürü şey vardı.
Çorba kasesi.
Porselen vardı, sana getirecektik. Onları unuttuk.
<laughs> Geçti dost galiba <laughs> diyorlar ya.
Neyse bir dahakine artık. Bir dahakine.
Aynen öyle.
Şimdi cam kenardakilerini göstereceğim. Oraya geçelim.
Mesut'un şikayet ettiği bak.
Burası da ön taraf. Şöyle balkon. Cam tarafına koymuş. Mesut'un şöyle sesten çok şikayetçi olduğu yer.
Aynen öyle maalesef.
Bir tane mikrofon Mesut'a alacağız. Yani buradakilerin renkleri de çok güzel. Baksana.
Burası sabah güneşi aldıkları için böyle. İlk defa bu sene zaten buraya alıştırdım. Bu yaz boyunca hep burada durdular.
He. Sen anlatırken ben de şöyle gezdireyim.
Onun dışında hep genelde balkonda bakıyordum ama işte denemek için buraya koydum.
Şu da çok güzel bak.
O magma perle diye geçiyor galiba adı.
Şöyle dışarıdan ben çekeyim, sen anlat.
Hani bundan Mustafa'da olduğu zaman mutlaka alın arkadaşlar. Çok güzel renkleniyor bu. Şu şekilde bir de yavruluyor hani etrafını dolduracak şekilde. Bir nevi zaten Sempervium'u andırıyor.
Şundan zaten senden görerek aldım birkaç tane.
Bundan.
Benimkiler de kırmızı olmaya başladı.
Bu benim en sevdiğim tür zaten. Klasik yerli.
Ya senin zaten o sivri uçlular en sevdiklerin.
Aynen mesela şu renklenen. Bakımları daha kolay.
Ondan birkaç tane aldım. Benimki de renklenmeye başladı şimdi.
Aynen.
Orası esiyor. Biraz da sabahları benim sukulentler çiğ yiyor.
Aynen.
Bak bu sabah baktığımda üstleri böyle tane tane çiğ doluydu.
İşte bende çiğ olayı yok benim çünkü bu balkonun üst tarafı şey asma tavan tarzı oluyor ya o tarzda.
Ya çiğ olma bir de şey yüksek rakım olarak yüksektesin.
Ama rüzgar güneşi güzel oluyor. Aynen.
O yüzden şey olmaz. Bu da
Mesela bunu da yarışmadan almıştım. Daha istediğim gibi olmadı ama yine de ağır büyüyor. Güzel.
trompet miydi bu?
Trompet pink olanı bu.
Ben işte bu isimlere çok hakim değilim.
Aha. Pink olanı. Şu da yine trail diye geçen bir türdü. Nilüfer abla da ne söylemişti ama bu da bende hiç olmuyordu ama buraya alıştığı için burayı sevdi biraz da.
Hmm.
Lola var. Bak sana o yüzden demiştim Lolalar güzel oluyor diye. Bunlar 4-5 taneydi. Ben bunları perde kırdığı için tekrardan dibine soktum.
Vallahi evet.
İki tanesini de birine yengeme gönderdim.
Buna ne oldu? Bunu kuş mu dedikleri?
Bunu artık ilaçlamadan dolayı mı oldu? Fısfıslıyorum bazen. Güneş mi yaktı bilmiyorum. Bu ilkbaharda oldu çünkü onu.
Ha.
Hı hı.
Çünkü eski videolarımda falan bu çok harika bir şeydi.
Yok bu çok güzeldi. Bunu da işte dediğim gibi şey yaptım. Bu da mı?
Şundan ben almıştım işte senin videoda görerek Beykoz'dan. Bir tane aldım. Onu da bir tane müşterim çok ısrar etti. Mecburen verdim.
Verelim sana ben bunu.
Yok ben öyle ısrar etmem.
Sıkıntı yok. Şu Lola benim en eski çiçeklerimdendir bu da.
Ben oradan yenisini bir tane alırım. Ha?
Hı. Bu en eski çiçeklerimden mesela ilk bunu da sukulentçi var şeyde Instagram'da.
Lola mı? Hmm.
Ona şey yaptırdım. Ondan almıştım ben. İlk başladığım zamanlarda almıştım ben bunu da. Hı hı.
Şu kırmızı şey miydi? Ne? Rose mi? Yok, Rose değil.
Vallahi bu Agovadis türlerinden ama
Romeo hangisi? Bundan değil miydi? Benim şimdi Instagram'da sattığım.
Romeo. Ben Romeo bunu andırıyor ama daha koyu o. Senin aldığın.
4 tane, ben 4 tane Romeo ektim.
Aha. Ya,
Biraz da pembe benimkilerin. İki tane pembe böyle, iki tane kıpkırmızı var. Bilmiyorum, sonradan rengi döner mi?
ya ben ondan 4-5 tane almıştım ilk zamanlarda. Ben hepsini kaybettim mesela. Ben de olmadı o türler.
Ya işte sen bana demiştin bunlar çok narin dedin.
Biraz narin. Belki yani bakımını bilenler şey yapıyor olabilir.
Vallahi bilmiyorum. Belki benim bahçeyi severler.
Bilmiyorum. Beni sevmedilerse seni de sevmeyebilirler.
Şimdi aynen.
<laughs>
Şimdi bir arka cama geçelim. Burada cam bol.
Evet, mutfak balkonu.
Tamam.
<laughs>
Burası da mutfak camı.
Evet.
Maşallah Mesut, bütün camları doldurmuşsun yani hiç adım atacak yer yok.
Bu büyük olan türün adını hep unutuyorum sürekli. Bunu biri söylüyor.
Pasifik falan diyordum videolarda da ben çok bende de buna benzer var da First Lady yazıyordu benim etiketi.
Ya Pacific Grill mi? Gör mü? Öyle bir şey. First Lady olan başka onu öbür tarafta kaldı.
Yani,
Uzanamadık oraya. Mesela bakın silüet var burada bir tane. O silüet çok güzel bir tür. Çok güzel pembeleşiyor.
dur. Dur onu çekeceğim.
Yanındaki de keza öyle. Bu Dark Lord diye almıştım. Bunu Sukulen'den almıştım. İki tane vardır hatta bunun. Biri öbür tarafta kaldı.
Ha.
Bazı türleri ikişer tane alıyorum böyle çok beğendiğimde.
Şununla şimdi gösterdiğim aynı türde şeyli renklerin farklı.
Değil. Farklı tür de bunun adını tam bilmiyorum. Bu normal klasik olan bizim Türkiye'de rahat bulabileceğimiz türler de şu zamanlarda artık klasiklerde biliyorsun kaybolmaya başladı.
Ama yani maşallah rozetleri yani dolu dolu içleri.
Ben bir de bunları kırptım sana biliyorsun. Bak kırpmasaydım altları daha güzel.
Aynen. Bir de biraz da bana biraz dediğim bir çanta doldurmuş sağ olsun.
Evet. Mesela bak şu opalinam var. Benim opalinam normalde hiç büyütemezdim.
Şu değil mi?
Son bu sene ilk defa bu kadar parladı yani.
Bendekiler de işte kahverengi. Onun ismini çözmek lazım.
İşte gönülden isteyince oluyor. Ben normalde Nilüfer ablanın videolarında görüyordum. Çok böyle içime şey yapıyorlar. Nazar değmesin. Allah nazardan saklasın onun gibi şeylerinde.
Ha, amin.
İşte gönülden isteyince Allah veriyor gerçekten. Bu 2 sene büyümedi. Bu sene tam istediğim gibi oldu yani.
Şurada da perla var. Onun dışında he,
Perle değil de Magic renk diye geçiyor. Ha, o çok yakın bir renk tonu var birbirine. O yüzden perleyle karıştırabilirsin.
uzanmaya çalışıyorum da.
Yani şurası var en arkada. O tam uzanmıyor.
Ama artık yapacak bir şey yok.
Onu buradan da çekebilirsin ama güneş vuruyor.
O şuradan bakayım.
Yansıma yapabilir belki sana. Yine de şey, o şey, tümörlü türlerden bu.
Yok, yansıma yapmıyor.
Ha.
Güzel çekiyor.
Bu kabarcıklı bir tür aslında.
Hmm.
Tam form almadı bu. O yüzden ben bunu içeriden buraya alıştırdım. Daha 2-3 ay oldu buraya koyalı. Onu köşeye koydum özellikle altlar kalmasın diye.
Şöyle cam kenarına doldurmuş.
Burası böyle.
Bir de şimdi balkonun. Ha, bir de şöyle gösterecektim.
Bir de diğer tarafı oraya şimdi oradan çekeriz.
Ya dur.
Yani sen de uzaktan
Oradan çekeceğiz de şuradan sanki daha güzel görünüyor. Bak şu var ya şu.
gözüküyor da biraz uçurumda alıyorsun öyle. <laughs>
Güneş oradan alıyor ya, daha güzel değil mi?
Dediğim gibi karşı komşunun bakış açısından daha güzel gözüküyordur muhtemelen.
Aynen. Kesinlikle. Şurada şu bende beyaz oluyor ya. O sende kırmızı olmuş.
Ben onu aldığımda 5,5 saksı 3 tane aldım. Bende de kırmızılı beyazlıydı ama ben de hiçbir zaman beyazlamadım.
Ben de kenara yaptım.
Hep öyle kaldı.
Bende de kırmızılı beyazlıydı ama bendeki kırmızı kırmızılaşmadı.
Hı. Hatta Hayal Bahçem'den almıştım.
Hala beyaz.
Daha acemiyken almıştım. Hayal Bahçem 34 İzmir'den.
Ee, Bendeki hala beyaz, sendeki kırmızı.
Ondan bazılarını hatırlıyorum.
Dur şimdi o tarafa bir geçelim. Şimdi balkonun, mutfağın da balkonundayız.
Bu mutfağın cam kenarına yetmemiş. Böyle bak camın pervazına kendine göre bir tahta koymuş.
Tahta.
Üstüne çift sıra yapmış.
Burası bizim hem soğuk açısından bitkilerimize faydası var hem de sebze meyvelerimizi soğuk yere koyuyoruz.
Yani hakikaten değil mi? Bak şu an bile güzel esiyor yani.
<laughs> Bu balkon soğuk oluyor genelde.
Hmm.
Kışın işimize yarıyor. Yani dolap görevi görüyor bir nevi.
Şunun rengi de çok güzel ya. Ama biraz susuz mu kalmış?
O da yine Agovadis türlerden. O tam adapte olamadı. Onu yaz sıcağında şey yaptı geldi çünkü.
He.
Onu o yüzden buraya koydum. Bana burayı seviyorlar ya bu türler. Ama yine iyi şu an.
İnşallah burada yani düzelir. Diğerlerine baksana şu dolgun dolgun.
Eskisinden daha iyi.
Şöyle geleyim, şöyle döndüreyim.
Şöyle bir şey var. Mesela bak şunun altındaki boşluk sana yavru kestim o yüzden öyle.
Hangisi? Bu mu?
<laughs> Aynen.
He.
Büyük yavrular ayırdım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Polidonis var yine burada. Altı komple yavru dolu. Şu an oynatamıyorum tabii. Temizlik yaparken denk gelseydim hepsini yakından görürdüm.
Ya şuradan.
<laughs> Yani Mina şu. Şunlar sende de var zaten. Biliyorsun ha.
Onlar var bende, ondan çok bende.
Bunları da ben daha önce şey yapmıştım.
Ben bunları şöyle buraya geleyim de.
Tabii
Şunları yapraktan çoğaltıyorum zaten, bir dünya var yani.
ben bunları işte normalde özel tür olarak biliyordum ve ulaşması da zor gibi geliyordu. Tam ulaştıktan sonra sende görmeye başladım.
Aynen.
Demek ki <laughs> varmış yani.
Demek ki kolay olsun.
Coloratum var mesela burada.
Bu bana serada gösterdin mi?
Aynen ufak görmüştük ya o ürün.
Ha.
Bunlar da madibalar.
Bak işte ben o serada ondan alacaktım, unuttum orada ya.
Sıkıntı yok. Her zaman bulursun.
Onlar da Madiba.
Madibalar aynen. Bunların bir güzel yıkanması lazım.
Bendeki yaprakları biraz da böyle düz gibi. Sendekiler bayağı maşallah kıvrımlı kıvrımlı.
Bu işte adapte oldukları için buraya biraz da forma aldılar.
Yani
Normalde bu kadar değillerdi yani.
daha ben seraya sokar sokmaz bunun yaprağından 5-6 tane hemen altından kopardım.
Al.
Bir dahaki yaza çoğaltmak için.
Mesela bak o tür daha yeni kızarmaya başladı. Bunun normal saksının değişmesi lazım. Kök yapmış.
Bu bayağı artık şey yapmış yani.
Elim ermedi artık.
Baksana alt taraflarda aynen havaya kök atmış.
Aynen. Havai kök atmış kendisi. Yani yanındaki mesela
Bende de mesela anemiyum var kocaman. O da kenarlarından kök attı. Diyor ki artık beni şuralardan kes de sağa sola ek diyor.
ha işte <laughs> ama yer yok. Bu da yine Mars türlerinden galiba. Ya hep karıştırıyorum.
Kırmızı.
Echeveria Mars veyahut da ne bileyim Red mi diyor.
Hmm. Ya sen gene isimleri biliyorsun.
<laughs> Ya işte yarım yan balık hatırlamaya çalışıyorum.
Ben hiçbirininkini bilmiyorum. Hepsine diyorum ki sukulent.
Aynen. Mesela şu an onu unuttum. Az önce söyledim sana.
<laughs> Aynen az önce söyledim.
Ne kadar klavatum.
Evet, klavat.
<laughs> Yani çok şey var. İsim olayı var.
Bak şu taraf işte bak. Şu taraf çok güzel olmuş.
Aynen.
Burası güneş, aynen güneşe doğru şey olduğu için.
Güneşe de işte yansıyan tarafı öyle.
Ama saksı bütünlüğü harika.
Yani saksıyı tamamen bu sene doldurdu zaten.
Taktığı yere bakın.
Normalde öyle değil.
<laughs> Pimaşın kenarına.
<laughs> Ya bu yıl doldurdu. Yoksa o kadar değildi o. Burayı seviyorlardı. Şimdi fark ettim artık buranın sevdiklerini. Şu tarafta da teyzeminkiler var. Uzanabiliyorsan.
Orada yeni şey mi?
Hı.
Şu meşhur meşhur yengeninkilerde hiç evde olmadı.
Onu aynen oradan bildim. Teyzemin yenge.
<laughs> Oo bak orada da güzel türler var.
Aynen.
Bak yaklaştırayım ben.
Aynen. Orada da var da onlar evde olmuyor genelde. Ben de zaten video çekerken evde olmuyor genelde.
Şöyle.
Ben yaklaştır buradan hallederim ben işimi.
Orada da yine aynen, linguat falan var işte.
Çekerim. Sen şuradaki ne böyle kabarcıklı olan?
O linguat olan da diğerini yeni unuttum. Nilüfer abla da var ondan.
He,
İşte yavaş yavaş renkleri. Bunlar hep Kore veya Çin türleri. Ama ağırlık herhalde Kore olanlar diye biliyorum.
evet.
Mesela kristatin var. Bak aşağı düştü, düşecek oradan. Videonun son ilerisinde gözüküyor bak.
En sonda mı? Aynen. Ha, gördüm gördüm aynen.
Aynen bak. Ağırlık o tarafa vermiş. Onun bir tarafı çürüdü.
Evet, ona senin bir ayar çekmen lazım.
Aynen.
Şurada da bir askılı saksı var.
O da neydi? Pendes. Heh. Onu da ben küçük saksıda aldım.
He, pembe.
Onluk saksıda bu sene çok güzel doldurdu.
Şimdi ben biraz yüzsüzlük yapacağım. Ondan da bir dal verdin mi bana?
Ondan vermedim galiba. Çünkü teyzem evde yok.
He, neyse artık.
O tarafa geçemedim. Sana kestiğim o variegatayı da buradan uzanıp kestim.
Hallederiz.
<laughs>
Bak bunlar da çok bak renge baksana.
Aynen. Tümörlü diyoruz onlara biz.
Bundan da benim temin etmem lazım.
Ya aslında o tür çok güzel de o türün de
Şey gibi böyle hani uzay boşluğu gibi şey veriyor tümörler.
aynen o güzel bir tür ya.
Güzel.
Şurada da bir iki tane türüm var işte. En klasik türlerden.
Nerede? Ha, bunlar mı?
Bunlar o da bu. Evet.
Bunlar klasik. Bunlar daha klasik. Mesut'un <laughs> çayı.
Çay.
Çaycı Mesut.
Bu kadar çiçeğin içinde de bırak da çay içelim artık.
Aynen. Bugün Mesut'la güzel bir gezi yaptık.
Şöyle kendime de şey yaptırdım. Onu da çıkartayım mı?
Kim onu da çekelim.
Annem buraya başka bir şey koymuş ama alamayacağım gibi gözüküyor. Sen o arada şey yaparken sen çiçekleri çek.
Ben çiçeklerini çekiyorum. Şöyle güzel rozetleri çekiyorum.
Annem bana diyor ama annem benden daha fazla kullanıyor buraları.
Havalar da şimdi serinlemeye başladı ya. Şey yapmaya, uçları falan kızarmaya başlamış.
<laughs> Aynen öyle. Havanın güzel.
Bendekiler de öyle.
Bunlar özel tür olduğundan daha güzel renkli diğerlerine göre.
Aynen. Aynen kesinlikle.
Yani.
Çıkarttın mı?
Mesela şu tür çok hoşuma giden bir tür. Bak şuna bayılıyorum mesela.
Hangisi?
Bunu aha, çok güzel bir tür o da.
Bundan bende var. Bende ama bu şey kadar, bardak kadar baş tarafı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hı. Ya ben böyle ufak seviyorum ilkten.
Sana resmini göstereyim. Şeyin içinde çıktı biliyor musun? Satın aldığım 5,5 saksının içinde birkaç tane çıktı bundan.
Karışmıştır aynen.
Hemen onları kendime ayırdım, ektim. Yazın başındaydı. Bunun kadar oldular. Çok güzel oldular.
Ya ben şimdi bu şekilde izliyorum.
Hmm.
Yani sıkılana kadar izliyorum büyümesini. Artık sonra kıyamadıktan sonra bir büyük saksıya alıyorum. Yoksa hemen aha bu büyüdü hemen saksıya alayım. O olayı yok bende.
Şurayı bana kopartmış işte sağ olsun.
Aynen orayı alt temizlenecek onun da.
Ama aynen yaprakları falan mantar yapmasın.
Aha, hava alması lazım çünkü. Aynen. Bir de burada kendi <laughs> kanalıma ait.
Şurada Mesut'un. Bu hediye mi geldi sana?
Yok bunu ben kendim yaptırdım.
Kendin yaptırdın he.
Aynen.
Sen de bana yaptırdın. Kaç para yaptırdın?
Onu sonra söylerim ben.
Tamam.
<laughs> Onu da Instagram'da Mutlu Taşlar diye bir abla var.
<laughs> Evet. YouTube. Hmm,
Geliri sokak hayvanları için kullanıyor.
tamam.
Ona yaptırmıştım.
YouTube kanalından bakmak isterseniz Mesut'un Çiçekleri. Instagram adresi de aynı şekildeydi.
Evet.
Benimki gibi farklı değil.
Kore Afrika Mesut'un Çiçekleri diye geçiyor.
Aynen.
Burada böyle.
Oradan takip edersiniz. Benim de yeni gelenler varsa kanalıma abone olmayı unutmasınlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Var mı senin başka bir eklediğin bir şeyin?
Vallahi videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Emek veriyoruz.
Aynen, güzel emek veriyoruz.
İyi veya kötü, güzel veya kötü diyorlar.
Bayağı koştu.
O yüzden beğeni, yorum yaparsanız seviniriz yani.
Evet. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Hepinize Allah'a emanet diyoruz.
Sağ olun.